Kızlar, şu dudak kombomu yapıyoruz. Şimdi Kiko'nun dört yüz beş nolu lipstick, e, böyle nemlendiricili olan bir ruju var. Rengi böyle. E, bir herhangi bir gö-, e, kahverengi göz kalemi, bir de, e, herhangi bir dudak yağı. Kiko dört yüz beş nolu ruju sürüyorum. Çok güzel bir rengi var. Ruju sürdüm. Ben de şey, e, Maybelline'in bu Lasting Drama kalemi geçen hatta BİM'e gelmişti. Bunu çerçeveleyeceğim. Çerçeveledim aşkolarım. Şimdi dudak yağı geçelim. Beaulis'in bu yaban mersinli dudak yağı. Böyle oldu. Ben böyle komboları çok seviyorum aşkolarım. Öpüyorum sizleri.